Bugün F C yirmi beş ama draft, F C yirmi beş draft ama her genden sadece bir oyuncu alabilirim. O zaman başladım. Şuradan yüzümü açayım. Hı. Buradan nereye gidebilirim? Zaha var. seksen altılık daha iyi bir oyuncu gelebilir, gel gelemez. doksan birlik çok güzel oyuncular var. O yüzden burada seksen altıyı eledim ve gidiyor. Gitti. seksen altı gitti. Buradan doksan altıdan çok fazla gelmez. O yüzden buradan ben dans gideceğim. This control, control, Miyato. Buradan ha, az önce doksan altı aldım. Ya mecbur buraya gidiyorum. doksan üç kaleciye yedi açalım hemen. Bak Oblak'a giderim ama doksan altı dolu. doksan, doksan altı, doksan üç alamıyorum. doksan altı, doksan üç. Yani ilk, ilk baş ve ilk son alamıyorum De Gea. Buradan ben De Gea'ya giderim ve doksan yediyi de eledim. Simon doksan sekiz eledim mi? Elemedim, tamam. doksan sekiz eleyerek Simon'a gidiyorum. C M dedim. Bak şimdi patladığım yere bak, patladığım yer. doksan sekiz. Oğlum az önce aldım. Mecbur ama doksan dokuzu harcamak istemiyorum ki. Neyse mecbur depoya gideceğiz. Vitinha, Odegaard, Kamo. Çok güzel oyuncu geldi. doksan sekiz var. doksan yedi kalecimiz. doksan dokuz şey. doksan dokuz, doksan yedi De Gea dedik. Yani tek kaldı şansımız oldu. doksan Odegaard. Kim gitti? doksan yedi gitti. seksen altı, doksan sekiz, doksan, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan beş, seksen altı, doksan altı, doksan üç ve doksan yedi gitti. Çok korkuyorum. Al. Ben burada dedim ki iyi ki bir şey harcamak istemiyorum.
Grealish. Bir dakika. doksan beş var. doksan üç burada. doksan sekiz burada. Hmm. Bak. Herkes harcandı. İstediğime gideceğim. Buradan ben abi hile olmasın. Direkt ben buradan Grealish'e gideceğim ya. Yapacak hiçbir şey yok bu arada. Oyun öyle atıyor. Ya seksen dokuzluk güzel gelemez zaten. Başka buradan Lamine Yamal'a gidiyorum. doksan sekiz. Allah kahretsin. doksan sekizimiz dolu. doksan üçümüz dolu. doksan dördümüz dolu mu? doksan dört dolu değil. doksan dört yani doksan beşimiz dolu mu? Bakalım doksan beşte dolu zaten mecbur olarak buradan ya ablaya gideceğiz ya da abiye, yani ben ab, ab, ben buradan abiye gideceğim ve doksan dördü deledik. Ronaldo atma. Ya. doksan üç, doksan bir, doksan bir harcamamışız. Bari doksan dört harcamamış olalım. Neyse. Abi. Buradan ya Ronaldo'ya gitmek çok isterdim de abi olmuyor, olmuyor. Ne yapayım ben ya? Ya bu abiye gideceğiz ya Gyökeres'e ya da Osimhen'e gideceğiz mecbur. Ben buradan Osimhen'e gideceğim. Bu arada Trabzonsporluyum. Yüzüm görünmüyor ki ışıktan dolayı. Neyse. Ay yoruldum. Kaleci diye açtık. doksan dörtlük. Kalecimiz doksan dört doksan dört dolu. doksan doksan birimiz dolu mu? Değil. O zaman burada hmm, bakayım bir dakika, doksan beş dolu mu? Yani mecbur olarak buradan Ender'e gittim. Sarı geldi. Şöyle durayım da ışık vurma. Gölge vurmasın. Hah. Gabriel Sara'ya mı gitsem? Tamam, buradan Gabriel Sara'ya gideceğim.
Ya da kendime şöyle bir şey belirleyeceğim. Yedeklerde oyuncuların o şeyleri sıfırlanacak. İstediğimiz oyuncuyu alacağız. Yedeklerde de farklı ilk on bir gibi. Buradan kompany gideceğim ama gidemiyorum. Çünkü kaleci Ender aldık. Saymıyorum. Ya da dur, ben bunu doksan oyuncum var mı? Yok. Tamam, ben bunu bunun yerine koyuyorum ve hiçbir şey yok. Bir devam ediyorum. Ha, Euro. seksen altı. Euro çünkü güzel ya. Biliyorum da kimin yerine koyacağım ki? doksan dört almamışım. Neyse, Bardakçı'nın yerine geldi. Hmm. Bardakçı. Bir yere koyamıyorum. doksan dördüm doluyor çünkü. Bakın buraya koymuştum. Bardakçı nereye koyuluyor? Takma yani doksan bir falan. Ne bileyim, koyamıyorum. Bak şeyi kapatmam lazım. Lamine Yamal ve Osimhen'in. Evet. Neyse tamam, devam edelim. Neyse dur şöyle ayarlayayım güzelce onları da. Geldik. doksan bir. C, C M diyor. Koymam. Zaten en güzeli doksan biri de harcadım. Geç. Ama ben buradan salağa giderim hem de bunu Lamine Yamal'ın yerine koydum. Şöyle yaptım. doksan dört, doksan bir, doksan, seksen dokuz ve seksen altı da yedeklerde elendi. Aha. doksan beş inşallah dolu değildir. Yes. Zaten gideceğim belli. Bunu da böyle koyduk. seksen altı, seksen yedi, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan dört elendi. Yani kompany yerine koyardım da abi. doksan dörtlük oyuncu takımda var. Mbappe'ye gidelim. Ama Alvarez'e de işte. Buradan da şey elenmiş oldu.
Bunu A yedide Rizespor'la şeyin maçı varmış. Kay kaybedelim. Sen böyle geç. Yer değiştir. Sen de yer değiştir. Sonra sen bununla yer değiştir. Sen bununla yer değiştir. Sen bununla, sen de bununla eşit oldu. Rezervelerdeyiz. Tamam, buradan buna gidelim. doksan beşte burada kapatmış. Koyamıyorum. Bir dakika kardeşim, kardeşim ulanmış, alayım. Geliyorum. Geldim. Ee, devam edelim. Olmuyor. Kaleci vardı. Yeter ya. Çok iyi atıyorsun. Alamıyorum işte. doksan yedi. Ne yapıyorsun? doksan yedi. Alalım mı? Alalım. Son iki. Son iki hadi. Oyun Allah belanı versin diyeceğim. Tamam, buradan buna gideceğim. İnşallah doksan altı varmış. Yapacak bir şey yok. Nerede değiştirebilirim? Yeah, hadi yes. Yes. Değilim eskisi gibi, ben bırakmışım her şey o yolun başında. Burada kendime bir hak veriyorum. Abla kapalı mı? Neyse ben buradan doksan ben gittim, kapattım işte. Bir de şeyimizi seçelim. Menajerimizi. Buradan da bu yaşlı buna gideceğim. Görüntümü kapatıyorum.
Geç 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 buraya geç. Canım benim. Şimdi çık buradan. Çık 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 ya. Çık. Ok dedim. Bot maç. Şimdi Liverpool karşımızda. Maç başladı. Oo, iki sıfır öne geçtik. Yok yedik. Ben böyle şey. Neyse, ben new draft'ı yapıp geliyorum.